Arkadaşlar merhaba. Yine Forza 250 motorumuzun başındayız. Yine bir aksesuar takma videosu göstereceğim size. Daha önce kanalımda çekmiş olduğum Insta360 One X2 kameramızı şimdi Forza motosikletimize monte işlemini, onunla birlikte bunu takabilmek için kullandığım aksesuarları takma yöntemini göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar kamera ve kullanacağım ekipmanları buraya koydum. Şimdi size takma aşamalarından ve kullanacağım parçaları ayrıntılı anlatacağım. Öncelikle bizim gidonumuzda şu aparatı takacak çok fazla seçenek yok. Yani şuraya taksam malum gaz kolu hareket edecek olmayacak. Şu tarafa taksam burada da sonuçta elimi tutuyorum. Daraltacak hem burayı. Yani bize şuna benzer aparatlar lazım arkadaşlar ki rahatlıkla takalım. Bunu ben satın aldım. Daha sonra linkini atacağım ben açıklamalar kısmına. Şuraya takıp kamera tutma aparatını da buna bağlayıp uzun yola çıktım. Ama orada başıma şöyle bir olay geldi. Şu kayıyor. Yuvarlak olduğu için ne kadar burasında bir deri bir aparat olmasına rağmen kayıyor. Yolda uzun hızlı gidince şöyle bana doğru geliyor. O da bana sürüşte sıkıntı çıkaracak. Orada çözüm olarak elektrik bandım vardı. Elektrik bandını bağladım. Bir nebze yani bir %50 şu kayma olayını önledi. İçimi biraz rahatlattı ama tabii tamamen gidermedi bu olayı. Ben de internette yaptığım araştırmalarda şöyle bir aparat buldum. Bu aparatın tamamen yuvarlak değil arkadaşlar, silindir değil. Alt ve üst tarafı düz, yanlar oval yapılmış yuvarlak. Buna çok rahatlıkla oturuyor. Ben bir sürüş denemesi de yaptım. Kayma olayı da yapmıyor. Ama yine de benim içim rahat etsin derseniz buna da yani kırmızı renk aldığım için kırmızı renk bir elektrik bandı gibi kaymayı önleyici aparat yapılabilir. Ama dediğim gibi tam yuvarlak olmadığı için ben bunda bir sıkıntı yaşamadım. Abi daha denemelere devam edeceğim. Yani gördüğünüz gibi şey yok, hiç oynama yok. Şu parçanın ufak olmasındaki amaç da titreşimi ne kadar kısa olursa titreşimi o kadar engellemesi için arkadaşlar. Şu alt kısmı iyicene sıkıyoruz. Tabii üst kısmı da hani kamerayı yerleştirme konumuna göre nasıl istersek artık yatay oval. Bunu da sıkıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Kameramızı direkt malum alt kısımda giriş yerine direkt ben giriyor arkadaşlar. Şöyle çevirelim.
360 kamera olduğu için arkadaşlar sallıyorum. Ben karşı tarafı çekeceğim. İşte bu karşıya dönmede çok fazla sıkarsam da olmaz. Ne yapacağım? Hani istersem şöyle ayar yapıp kamerayı düz tutabilirim. Veyahut da istersem bu buraya çekse bile yazılımla ben bunu çevirebiliyorum 360. İstediğim yere odaklandırabiliyorum arkadaşlar. Şimdi ben şöyle yapalım. Evet arkadaşlar. Monte işlemi bu kadar. Ben buna neler yapabilirim? İstediğim açıdan çektirebilirim. Şöyle. Hani benden biraz uzak olsun derim. Şöyle bunu eğerim arkadaşlar. Şunu da şöyle çeviririm. Sonra sıkarım. Biraz daha benim oturduğum yerden seleden biraz daha bu tarafı çekecektir arkadaşlar. Veya biraz daha şöyle bu açıda yapacağım. Şöyle yapabilirim. Bir de bizim neyimiz vardı? Selfie çubuk dediğimiz stick, görünmez çubuk yani daha doğrusu. Şununla birlikte takalım. Kamerayı söküyorum şimdi. Biraz yukarıdan çekim yapmak istiyorsak Insta'nın güzelliği 360 kameranın. Bunun da yine alt tarafında takılacak kısım var. Şunu takarım arkadaşlar. Bunu öyle bir güzel düşünmüşler ki ayrıca bir parça almaya gerek yok. Zaten hepsinin alt kısmında universal vida giriş yeri olduğu için. Bunu da buraya takarım arkadaşlar. Olayı böyle çözmüş olurum. Daha da mı yüksek yapmak istiyorum? Aç çubuğunu. Şöyle git. Tabii bunun için burayı iyice sıkmamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi burada diyeceksiniz ki hani bu titreme olayı nasıl olacak? Bu malum birazcık titrer. Arkadaşlar 360, bu Insta 360'ın stabilizeri yani çekimdeki titreşimi engelleme özelliği çok kuvvetli olduğu için arkadaşlar şu titremeler ona etki etmeyecek. Hiçbir şekilde çektiği kamera görüntüsü ne bir titreme yaşanmayacaktır arkadaşlar. Buna ne yapabilirsiniz? Ben bunu bir yandan çekim yapmak istiyorum. Tabii trafikte olmaz bu. Boş bir yolda giderseniz şunu alırsınız buraya. Açarsınız. Sizi buradan hani sanki yandan bir araba içerisinden kamerayla çekiyorlar veyahut da bir drone çekim yapıyorsunuz havasında bir izlenim verebilirsiniz. Veyahut da çevirelim. Şöyle biraz daha uzatırsınız. Aşağıdan çekim yaparsınız arkadaşlar. Geriden çekimler var arkadaşlar. Onu da göstereyim. Sökersiniz bunu. Hani motorunuzun şeyine göre bu benim motor Forza 250. Biraz daha kolay yani bunları takma aparatları çok var. Mesela ben buraya egzoz koruyucu takmışım. Çizilmesin diye buraya bir tane şey takarsınız. Ben buraya takmıştım hatta elektrik bandı. Şuraya Şöyle takıp arkadaşlar, tabi aparatları da çizmesin diye biraz uzakta tutacağız. Şöyle bir şey yapabilirsiniz. Şurayı da sıkalım. Sağlam olsun. Ben böyle bir çekim de denemiştim. Ne yapacak? Arkadan ve yukarıdan size bir çekim yapmış olacak. Kafanıza uymadı mı? Sökün oradan. Şurada böyle bir yer var arkadaşlar. Şöyle. Ha dediğim gibi parçalara zarar vermemesi için elektrik bandı kullanabilirsiniz. Şöyle. Şöyle bir yerim var mesela. Forza'da. Bunu biraz daha açıp çizmesin diye tabii ki elektrik bandı kullanacağız. Şuraya takabilirsiniz arkadaşlar. Yukarıdan sizi hangi 360 drone havadan çekim yapar gibi videolar çıkartacak. Aparat bunlar arkadaşlar. Bu aparata güveniniz geldikten sonra istediğiniz yere takıp arkadaşlar kullanımı yapabilirsiniz. Bundan sonrası zaten çekim yaptıktan sonra yazılım üzerinden kameranın görüş mesafesini, açısını değiştirmeye kalıyor arkadaşlar. O kısımla da ilgili çektiğim videolarla nasıl montaj yapılır, Insta360'ın programıyla ilgili videolarım olacak arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer yazılımla ilgili videoları da en kısa sürede paylaşacağım.